Evet, dünkü vlog'a güzel yorumlar geliyor. İnsanı birazcık bayağı bir motive eden yorumlar.
You're way too, you're way too suicidal, suicidal. When you say it's over, damn all these.
Şimdi dün telefonda konuştuğum arkadaşımın yanına spor salonuna gidiyorum. Oradaki bir hocayla bu konuyu görüşeceğim. <clears throat> Bakalım ne gibi faydaları olacak bize. Evet, şimdi mekana geldim ama umarım spordasındır. G. Evet, Cihat bize her ne kadar ekse de biz bir gidelim salona bir bakalım. Yılmıyoruz. Cihat'ı bulamadık ama Sertan Hoca'nın kartını bulduk. Yakın oturuyormuş. Bir kendisiyle arayalım. Eğer müsaitse görüşelim. Alo. Tamam. Tamam, o zaman sekizde. Tamam, teşekkürler. Sağ olun. sekize randevulaştık. Bakalım. En azından bir profesyonel birisinden bu konular hakkında birazcık bilgi almak bence daha iyi olur diye düşünüyorum. Bir de hayatta vazgeçemediğim bir şey kahve. Yani çok iyi kahve içerim. Normalde Starbucks'a gittiğim zaman herhalde favori içeceğim bir karamel macchiato'du. Ama içinde hem karamel hem şeker, bayağı tatlı bir şey olduğundan şimdi onu da değiştirelim ve yeni bir kahve siparişi verelim bakalım.
Were you trying to get crazy with this thing? Don't you know I'm loco?
Bir adet büyük boy americano alabilir miyim?
Nasıl rica edebilir miyim?
Tolga.
Tolga Bey, Kenya kahvesiyle hazırlayalım mı?
Olur.
İş hayatımıza geri dönebiliriz. Zaten birazcık geç kaldım. Saat de on bir olmuş. Şimdi Zeytinburnu'na gidelim. Ama gel gelelim ki İstanbul'da yaşıyoruz ve şöyle güzel bir problemimiz var arkadaşlar. Şu anda hızımız on yedi kilometre hızla Zeytinburnu'na yaklaşık üç günde gitmeyi planlıyorum. Bu vlog çekmekteki en büyük sıkıntı elinde bir kamerayla oradan oraya gezmen. İnsanlar birazcık yadırgıyor. Ama mesela elinde bir cep telefonuyla şu şekilde dolanırsan kimse bakmıyor. Çünkü zamanında da e, bu selfie olayına herkes çok garip bakarken bu kamerayla gezen vloggerlara da insanlar yavaş yavaş alışacak. Evet, restorantım da şurası. Ya ben bundan vazgeçemiyorum, bari Max'ini içeyim. Buradan ne alayım? Tatlı. Pas, pas geç, pas geç, pas geç, pas geç. Burada bir dur. Ne çorbasıydı bu? Yayla mı? Yok, yayla verme ya. Diğerinden az ver. Yeter. Bir tane de tavuk. Yok, sadece tavuk. Domates biber ver abi de. Patates kızartmasına da artık tövbe etmiş bulunuyoruz mecburen. Tamam, yeter.
Sağ ol. Bu. Bir şey değil. Arkadaşlar dünkü YouTube videosunda bahsetmiştim. Geldim şimdi. Bu bir senede neler yapmam lazım, nasıl bir yol izlemem lazım. Sertun Hoca ile inşallah bu ay bu antrenmanları değerlendireceğiz bakalım.
Şimdi e, ben ilk önce kelime süre olarak düzeltme yapayım.
Hı hı.
Bir kere spor yapacaksa kesinlikle süre olarak böyle bir sene, üç ay, beş ay değil.
Evet.
E, bunu bir yaşam biçimi. Yani günde misal yirmi dört saat, bunun sekiz saatini ortalama uyuyorsak e, geriye kaldı on altı saat. E, on altı saatinde bir saatini kendimize ayırabiliriz.
Evet. Şimdi benim, yani ben şu anda hani yalan yok yüz on kiloyum. Ama evet spor, yani öyle sportif yapmışımdır ama dediğim gibi yani bireysel işte salona yazıldım mı yazıldım.
Hı hı.
Yani Cihat'la beraber işte iki haftada bir Airsoft'a gidiyoruz. Bayağı bir efor sarf ediyoruz ama ne yapmam lazım?
Hı hı.
Yani nasıl bir şeyde veyahut da ne kadar bir sürede önce kilomu kaybetmem lazım? Ondan sonra vücut şekillendirmek lazım yoksa şu anki halinden mi vücut şekillendirmeye başlamak?
Şimdi e, en başından söylemek gerekirse kas kaybetmeyecek şekilde e, yani zaten normal bir seviyede çok fazla büyük bir yağ yoksa ve sıvı fazlalığı yoksa en fazla ayda sağlıklı bir şekilde yağdan, yağdan bahsediyorum, dört kilo verilir.
Hı hı.
Ha bu bazen görürsünüz on bir kilo verdi, on beş kilo verdi. E, kas oranı su, ha o çok kilolular için.
Su kaybıdır herhalde yani. Ha.
Hani o e, sıvı, şunu da bilin ki yani kasların yüzde yetmişini sıvıdan oluştuğu için sıvı kaybı da oluyorsa kastan da illaki bir kayıp vardır.
Hmm.
E, ha ödem, ödem dışında tabii. Ödem, ödem varsa tabii ki onunla beraber gidiyor, ayrı konu da.
Evet.
E, diyeceğim şu, sağlıklı bir şekilde gitmek için yavaş yavaş, yani öyle bir anda, ya maalesef günümüzdeki dergilerde de artık hani konumu bulamıyorlar, ne yapamıyorlar. Şimdi üye geliyor bize, hocam işte görüyor burada, diyor ki on günde şöyle, bir ayda bilmem ne, yirmi günde şu kadar kilo verin.
Yani
Ya yapan var mı? Yok. Sadece daha fazla. Şimdi kapakta o yazıyor.
işte benim o yüzden zaten o ilk baştaki hani bir sene gibi bir şey yani üç yüz altmış beş gün aslında biraz uzun.
Hemen alayım o derdi oluyor.
Yani ben de şey beklemiyorum tabii. Hani üç yüz altmış beş gün sonra Sertun Hoca gibi olayım, böyle geçeyim karşınıza <laughs> gibi bir şeyim yok. En azından şu anki ne bileyim şu tombul yanaklarımdan, bir sarkık göbeğimden bir şeylerin gelişmiş olmasını bekliyorum açıkçası yani. Benim tek beklentim o.
Açıkçası o tamamıyla bir seçim yani. E, hani dışarıda gördüğünüz her insanda ve işte iri yarı gördüğünüz her insanda sanki şey zannediyor, aa, genetik mucizesi falan, ama hani bilin ki o neler yapıyor.
Azim var ya. Tabii canım ya.
Azim var, işte beslenmesi var vesaire var.
Emek var yani.
Bir kere hani ister zayıflayın, isterseniz e, şey yapmaya çalışın, vücut yapmaya çalışın. Bir kere ilk önce aş, çok iyi bir aşçı olacaksınız.
Ne?
Aşçı olmadan Anne yemeğiyle vesaire bilmem ne.
İyiyimdir.
Nice arkadaşlarım var, şampiyon arkadaşlarım var. Eşinin yaptığı pilav gramajına bile güvenmiyorlar, kendileri yapıyorlar.
Aa.
Öyle. Ha bu tabii ki bu işin biraz e, profesyonelliği mi diyeyim? Yani profesyonelliği diyeyim dışarıdan ama psikopatlığı gibi gözüküyor. E, ama hani bir dengeyi tutturmak lazım.
Evet. Neyse arkadaşlar, şimdi daha özel konulara gireceğim. Artık buradan sonrasını ben size anlatırım. Sertan Hocam teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bayağı bir vaktini aldım. Yani herhalde bir, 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 bir saatten fazla vakit ayırdım bana.
Valla e, sorun değil. Spor için her zaman varım.
Teşekkür ediyorum gerçekten.
E,
Arkadaşlar vallahi eksik olan birçok noktayı şu anda kafamda çözdüm. Detaylar da bir sonraki vlogda gelecek. Bugünlük vlogu burada bitiriyoruz artık. Hava da karardı. Evde hanım bekler. Artık yarınki vlogda görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.
Your world is so different from my own. Lights that seem so bright to you, and my eyes are so controlled. Your body shakes and waits for you to learn its destined course. Lying long to wait for you, and in return I feel your force. Differences illuminate past we have run down. Your past grow more troubled, mine is simpler now. Your fear will be my fire, boy, if you let me pull us through. Don't hide from the lights, turn from the light. Let them guide you.